Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, 3. sezon geçen gün bitmişti. Şimdi 4. sezon da başladı. Bununla birlikte oyuna majör turnuvasının dediğim gibi kapsüllerde indirim oldu. Hepsi 0.25 sente satılıyor. Bununla birlikte Armory Pass'in ben açıkçası tamamen değişmesini bekliyordum. Fakat sadece sınırlı sürüm eşyası AK-47 geldi. Bunu alabilmeniz için de 125 yıldıza ve 158 günde bir süre var. Tabii ben bunu almam. Alacak olsam da pazardan alırım. Bana sorarsanız da değmez yani. Çünkü ben bu hatayı bir kere yaptım ve o değmedi. Bunu da değeceğine inanmıyorum. Oyunda çok da bir değişiklik olmadı. Ben köklü bir şey bekliyordum ama seçkine Anubis geldi, tren gitti. Rekabetçi moduna yine kimsenin oynamayacağını düşündüğüm haritalar geldi. Açıkçası ben oynamayacağım. Yoldaşa da aynı şekilde iki tane harita eklediler. Bunları da zannetmiyorum. İnsanlar şimdi ilk günleri diye belki oynarlar ama daha sonra sanmıyorum. Bunlar da geldikleri gibi geri giderler. Bununla birlikte de yine bir mühürlü doğuş terminalini açılımını yapacağım. Bunu da almayacağım. Sadece buradaki amaç <clears throat> fazladan TP kazanmak. Direkt onun için geçiyorum. Zaten verdiği silahlarda çok da bir tane mavimiz kaldı. Evet, moru da üçledik. Bundan almışız. Evet, son teklifini de yapacak. Yine tamamlayamadık. Bu teklifi de reddediyorum. Evet, daha fazlası için beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.